Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. E Y T'yi kaçıran vatandaşlarımıza yeni emeklilik müjdesi. Emekliliği kıl payı kaçıranlar için bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin arası ve iki bin sekiz sonrası için kademeli emeklilik formülü gündeme geldi değerli izleyicilerimiz. İş Kanunu ve Sosyal Sigortalar Kanunu'na göre E Y T kapsamında olan ancak prim süresi yetersiz olan bireyler kısmi emeklilik hakkından faydalanabiliyor. Söz konusu düzenleme ile bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe girişi olanlar büyük sevinç yaşadı. Peki torba yasa kademeli emeklilik şartları nelerdir? E Y T sonrasında kapsam dışında kalanlar yeni emeklilik reformu için atılacak adımları bekliyor. Önümüzdeki dönemde özellikle emeklilik sistemi için önemli reform adımlarının atılması bekleniyor. Bunların başında da Bağkur ve S S K primlerinin yedi bin iki yüz günde eşitlenmesi geliyor. Sigortalılık süresi ve prim gün sayısı için düzenlemede hangi kararların alınacağı milyonlarca kişi tarafından merak ediliyor. E Y S, E Y T yasası kapsamında, e, bu kapsam dışında kalan ve emeklilik hakkını kıl payı kaçıran kişiler kademeli emeklilik beklentisi içine girdi. Şu anda yürürlükte olan düzenlemeye göre kısmi emeklilik için kadınlarda elli sekiz, erkeklerde ise altmış yaş şartı bulunmaktadır. Değerli izleyicilerimiz, henüz tabii ki bu kanun kesinleşmedi, henüz çıkmadı. Ama bu kanunun çıkması ile ilgili çok önemli bir beklenti var. Ee, gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Böylece iki bin iki bin sekiz arasında işe başlangıç yapanlar beş ila on yıl arasında emeklilikte bir kazanç, daha erken emekli olma şansı, e, yakalayabilecekler. Gelişmeler kesinleştiğinde sizleri bilgilendireceğiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomuzun beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.